Biz de yangın yeterlilik raporu almadan bir iş sağlığı güvenliği şirketi kuramıyoruz. Yani bunu onayını, yetki belgesini alamıyoruz. beş yılda bir de yetki belgemiz yenileniyor. Ama bizim bağlı bulunduğumuz Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı bizim yetki belgemizin yenilenmesi gerektiğinde ruhsatı değil yangın yeterlilik raporunu dikkate alıyor. Yani biz mesela bu iş yerinde her beş yılda bir yangın yeterlilik raporunu güncellemek zorundayız. Bu da beş yılda bir itfaiyenin bize gelip bir denetim yapması, daha sonra bizim bu denetime uygun tedbirleri almamız ve bu tedbirlere göre yangın yeterlilik raporumuzun yenilenmesi demek. Aslında orada otele baktığımızda yaşanan problem şuradan kaynaklanıyor. Bana göre Turizm Bakanlığı otellerden ruhsattan bağımsız yangın yeterlilik raporu almalı ve bunu da belirli bir periyoda yaymak zorunda. Yani bugünden itibaren başka otellerde başka canları nasıl kaybetmeyiz sorusunu soruyorsak, benim baktığım perspektiften ki on yıldır bu işin içinde bulunan profesyonel olduğumu düşünüyorum ben. Benim bakış açıma göre bugünden itibaren otellerin yangın yeterlilik raporu beyanını Turizm Bakanlığı zorunlu hale getirmeli. Yangın yeterlilik raporu olmayan oteller kapatılmalı. Yangın yeterlilik raporlarını da beş yıl, üç yıl, altı yıl neyse doğru periyot, o periyotta yenilenip Turizm Bakanlığı'na tebliğ edilmesini, o yeterlilik raporu alındıysa Turizm Bakanlığı'nın oranın işletme ruhsatı ya da işletme yetki belgesini uzatmasını zorunlu hale getirmemiz gerekiyor.